Sizi sevdiğini söyleyen biri tarafından görmezden gelindiğinizi hissettiniz mi? İhtiyacınız arttıkça o kişinin sizden uzaklaştığını fark ettiniz mi? Belki de bu bir küçümseme değildi. Belki de en derin haliyle sevgiydi. Sizi tamamlamaya çalışmayan ama sizi yüzleştiren bir sevgi. Kurtuluşun dışarıdan değil, içeriden geldiğini bilen bir sevgi. Carl Jung şöyle der: hiçbir ilişki bireyleşme sürecinin yerine geçemez. Yani bir başkasının yarısı olmaktan çıkıp kendi bütünlüğünü inşa etme yolculuğu. Bu video tam olarak bunun hakkında. Bağımlılık değil, içsel özgürlük isteyen bir sevgi hakkında. Bazen sizi en çok seven kişi sizi görmezden gelmeyi seçer. Kabul etmesi zor bir şey bu. Gerçek sevgi her zaman sarmaz. Bazen seni sarsar, hemen cevap vermez, ayağına gelmez, ihtiyaçlarına boyun eğmez ve işte o an ego haykırır. Beni seviyorsa neden burada değil? Carl Jung'a göre iyileştiren sevgi, bizi tamamlıyor gibi hissettiren değil, kendimize doğru iten sevgidir. Bireyleşmeye hizmet eden sevgi, çoğu zaman uzaklaşan sevgidir. Çünkü gerçek ilgi, ruhun derinliklerinde birini acısından korumak değil, onun bu acıyı aşabileceğine güvenmektir. Ama hala sevilmek kurtarılmaktır diye inanan için bu tutum bir terk gibi gelir. Zalimce, sevgisiz gibi görünür. Ama gerçekte tam tersi. Olgun sevgi duygusal bağımlılığı beslemez. İçimizdeki taşınmak isteyen o çocuk parçamızı, gölgemizi fark eder ve onu körüklememeyi seçer. Bu yüzden sizi en çok seven kişi bazen susar, geri çekilir. Soğukluktan değil, saygıdan. Kayıtsızlıktan değil, bilgelikten. Çünkü bilir ki orada kalırsa siz asla kendinizle kalmayı öğrenemezsiniz. Çoğu insan sevgiyi birleşmeyle karıştırır. Sanırlar ki sevmek, hep birlikte olmak, aynı şekilde düşünmek, aynı şeyleri istemektir. Ama bu aşk değil, simbiyozdur. Carl Jung bu konuda nettir. Gerçek bir bağ, bireyleşme sürecine saygı duyar. Ve bu süreç en yakın ilişkide bile kişinin kendi ruhunu korumasını gerektirir. Gerçekten seven biri istilacı olmaz. Sizin boşluklarınızı doldurmaya çalışmaz. Kendi varlığını sizin acınıza göre şekillendirmez. Kendi sınırlarını sevgiyle ama net biçimde korur. Çünkü bilir ki iki kişi tamamen birleştiğinde biri yok olur ve biri yok olursa diğeri de kendini kaybeder. Bu yüzden bilinçli aşk bazen hayır der, baston olmayı reddeder.
Bağımlılık oyununa katılmaz. İki ayrı bireyin birbirinin içinde kaybolmadan birlikte yürüyebilmesini arzular. Bu sevgi tüketmez, destekler, hapsedip sahiplenmez, saygı gösterir. Ve belki de olgunlaşmış bir aşkın en büyük sınavı şudur: diğerini kaybetmemek için kendini kaybetmemek. Gerçek aşk er ya da geç sizi hayal kırıklığına uğratır. Sevgi bittiği için değil, hayallerinize hizmet etmeyi bıraktığı için. Jung bizi uyarır. Partneriniz zamanla sizin gölgenizin aynası olur. Yani bastırdığınız, reddettiğiniz ya da başkalarına yansıttığınız taraflarınızın yansıması. Bu yüzden gerçekten sevmek, aynı zamanda kendi karanlık yanlarınla yüzleşmek demektir. Siz şefkat istediniz, o sessizlik verdi. Siz kurtuluş beklediniz, o sizi kendi uçurumlarınızla baş başa bıraktı. Bu soğukluk değil, çok daha derin bir şey. Karşı taraf senin yamana dönüşmeyi reddediyor. Senin adına taşınamayacak bir yükü üstlenmiyor. Bu olgun sevginin en zor sınavıdır. O seni seviyor ama seni kurtarmayacak. Çünkü seni zayıf değil, güçlü biri olarak görüyor. İşte o an her şey değişir. Ya büyürsün ya da kırgınlıkta boğulursun. Ama büyümeyi seçersen fark edersin. En çok iyileştiren sevgi, seni kurtaran değil, sana seni gösteren sevgidir. Sessizliğin bir sevgi göstergesi olabileceğini düşünmek garip geliyor olabilir. Ama bazen karşı taraf tam da önemsediği için susmayı seçer. Bilir ki o anda söylenen her kelime sadece bir gürültü olur. Her yardım girişimi bir müdahaleye dönüşür ve bu yüzden geri çekilir. Cezalandırmak için değil, korumak için. Carl Jung der ki, bazı varlıklar kelimelere ihtiyaç duymaz. Bu, diğerinin zamanına, alanına, acısına saygı duyan bir varlıktır. Bu tür bir sevgi kendini ispat etmeye çalışmaz. Buradayım diye bağırmaz. Sadece oradadır. Bazen görünmese bile bu sevgi anlamıştır ki sevgi her zaman dokunmak, teselli etmek ya da hızlı cevap vermek değildir. Bazen sadece diğerinin hissetmesi gerekenle kalmasına izin vermektir. Uyuşturmaya çalışmadan. Çünkü gerçek karşılaşma biri seni kurtarmaya çalıştığında değil, biri seninle acının sessizliğinde kalabildiğinde olur. Ve bu cesaret ister. Olgunluk ister. Kontrol etmeden de sevilebileceğini bilen bir sevgi ister. İlk başta her şey büyülü gelir. Doğru kişiyi bulduğunu sanırsın. Seni kelimesiz anlayan, seni tamamlayan, seni iyileştirecek olan kişi.
Ama bu hayalin bir son kullanma tarihi vardır. Carl Jung der ki, tutkunun ilk evresinde gördüğümüz şey karşımızdaki kişi değil, ona yansıttığımız şeydir. Ona bizde eksik olan ne varsa yükleriz. Işığımızı, kurtuluşumuzu, hatta gölgemizi ve o kişi bizim uydurduğumuz bu mükemmel imajdan uzaklaşmaya başladığında hayal kırıklığı gelir. Kırgınlık, suçlama ama sorun asla o kişi değildi. Sorun ona yüklediğimiz ağır beklentiydi. Hiçbir insan senin mutluluğunun kaynağı olmak için yaratılmadı. Birini her şey yapmaya çalışırsan, sevgiyi bir tür hapishaneye dönüştürürsün. Jung'un bakışına göre sevmek, karşındakinin gerçekliğini sınırlarıyla, eksiklikleriyle, ruh halleri ve sessizlikleriyle görüp yine de kalmayı seçmektir. Seni tamamladığı için değil, onun yanında kendin olabildiğin için. Ve işte o an aşk gerçekten başlar, yansıtma biter, gerçek kalır. Olgunlaşmamış aşk sahip olmak ister, garanti ister, söz verir, sen benimsin sonsuza kadar. Ama olgun aşk zincirlemez, özgür bırakır. Carl Jung der ki, iki ruhun gerçek anlamda karşılaşması ancak birbirine bağımlı olmadan mümkün olur. İçsel özgürlükle dolu bu alanda sevgi daha gerçek bir şekilde filizlenir. Eğer biri seni seviyor ama seni kontrol etmek, şekillendirmek ya da sınırlamak istiyorsa bu aşk değildir, bu korkudur. Kaybetme korkusu, yetememe korkusu, yalnız kalma korkusu. Ama gerçek sevgi cesur olur. Gerekirse gitmene izin verir. Boğmadan sever. Kendi mutluluğunun sorumluluğunu üstlenir. Bu yüzden bazen seni seven biri uzaklaşır, alan bırakır, sessiz kalır. İlgisizlikten değil, senin bütünlüğüne duyduğu saygıdan. Seni tamamlamak istemez. Zaten tamamlanmış biriyle yan yana yürümek ister ve bu nadirdir, çok değerlidir. Böyle bir sevgiye denk gelirsen, onu tutma, sıkma, minnettar ol ve kendini aç çiçeklen. Gerçek sevgi her zaman duymak istediğin şeyi söylemez, her zaman beklediğin gibi davranmaz ama seni geliştirir, nerenin hala acıdığını gösterir, nerede hala kurtarılmak istediğini fark ettirir ve seni büyümeye davet eder. Eğer seni gerçekten seven biri varsa, o kişi gerektiğinde seni yalnız yürümeye bırakacaktır. Gerektiğinde hayır diyecektir. Gerektiğinde susacaktır. Sevmediği için değil, senin sürecine güvendiği için. Bu kolay değil, can yakar. Ama olgunluk böyle kazanılır. Bu yüzden bir dahaki sefere biri beklentini karşılamadığında derin bir nefes al. Kendine sor, bu bir reddediş mi yoksa bir saygı mı? Bazen seni en çok seven kişi seni görmezden gelir ve böyle yaparak seni kendine geri verir.